Birlikten kuvvet doğar.
Ve şimdi karşınızda gökyüzünden bizim arka bahçe sahnemize iniş yapan... Pekala doğru değil ama öyleymiş gibi yapmak çok eğlenceli. Büyük gösterimizin misafirlerine hoş geldin diyoruz. Karşınızda Eddie ve Sofie.
Teşekkür ederiz, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz, teşekkür ederiz. Ne kadar harika izleyicilersiniz. Hadi şimdi Ziggy, Wigglebottom ve Wigglebottom bandosunu dinleyelim.
Harika müzik Koby.
Ben Koby değilim. Ben Ziggy'yim. Ya, yani ben Ziggy'yim ve şovumuz bütün hızıyla devam ediyor.
Teşekkürler Zik. Bugün size muhteşem bir gösteri hazırladık. Macera, şarkılar, şakalar ve...
Karşınızda gezgin göstericiler.
Yakala Koby'yi. Oh, hey, buraya gel.
Aa! Aa, teşekkür ederiz gezgin göstericiler. <laughs> Birlikte pratik yapmalısınız.
Birlikte pratik yapmayı planlamıştık ama ben şey sonra hiç vaktim olmadı.
Ben de, ben de ıı, Koby ile aynı durumdayım.
Ee, dedikleri gibi.
Birlikte çalışmazsak gösteri nasıl olacak söyler misiniz?
Takım olarak çalışmazsak bir gösteri yapamayız.
Pekala takım, maceraya hazır mısınız?
Aha.
Evet.
Sanırım.
Çok özel bir yetenek yarışması başlıyor. Ormanda.
Hey hey, hazır ol maceraya.
Gel yanımıza.
Özel bir macera ama. Önce bu şarkıyı söyleyelim.
Önce bu şarkıyı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim. Hey hey, hazır ol maceraya.
Ve biz çok heyecanlıyız.
Hadi başlayalım.
Macera o. Hadi siz de katılın.
Hey çocuklar, beni bekleyin.
Bakıyorum da kimler gelmiş? Ziyaretçiler. Hı?
Yetenek yarışmasına katılmak için geldik.
Biz de gösteride bulunmak istiyoruz.
Ne güzel. Pekala, yetenekli olan hanginizsiniz? Hı?
Şey, hepimizin farklı yetenekleri var.
Yani yetenekli olan sensin.
Hayır, yani hepimiz.
Pekala, bence de zaten ondan daha yetenekli görünüyorsun.
Hey, bir dakika. Şimdi kim daha yetenekli görünüyor?
<clears throat> Aa, düşündüm de sen bu ikisinden de yetenekli görünüyorsun.
Öyle mi? Teşekkür ederim. Biliyor musun, kedi masalımı yazmak istiyorum.
O zaman yazmalısın. Peki sen ne yapabilirsin? Hı?
Dans etmeyi severim.
Belki de yetenekli olan sensindir.
Bir de dans edebilirim, şarkı söylerim ve her şeyi yapabilirim.
O zaman seni yarışmaya kaydedip kimin yetenekli olduğunu görelim.
Pekala, ben Eddie ve hep kazanırım ki.
Eddie. Başka kim katılmak ister? Hı?
Eğer Eddie kendi başına katılıyorsa ben de katılabilirim. Sofie. Benim adım Sofie.
Ee, Sofie, bunu bir takım olarak yapmamız gerekmiyor mu sence de?
Mia, beni de yaz. Ben de katılacağım.
Tessa, inanabiliyor musun?
Tessa. T E S S A. Ben dans edersem kimsenin kazanma fırsatı olamaz.
Peki ya sen? Senin adın ne? Hı?
Koby ama... Hayır ben...
Provalara başlarsanız iyi edersiniz.
Hey arkadaşlar, bekleyin.
<laughs> Kasaba dışındakilerle ilgilenmeyi çok seviyorum.
Ha.
Hey, ben Eddie, muhteşem olmaya hazırım. Tabaktaki pizza ve kekten daha iyiyim. Bu yarışmayı kesinlikle ben kazanacağım.
Ben çaldığımda yaşasın diye bağırın. Bugün yarışmayı ben kazanacağım.
Tessa harekete başladı. Hızla ilerliyor. Ve dans etmeye başlayınca kaybeden değil kazanan olacak.
Bir zamanlar her yarışmayı kazanan süper kahraman bir prenses varmış ve bu yarışmayı da o kazanacakmış.
Ha.
Dinleyin orman sakinleri. Yetenek yarışması başlıyor.
Kazanmaya hazırım.
Oo, siz mi geldiniz? Sıranızı beklemek zorundasınız. İlk göstericiler Asya filleri olacak.
Güzel. Sizlere bir yıldız veriyorum. Ve şimdi sırada paluza kuşları var.
Cik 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 cik.
Uçun, uçun. Size iki yıldız veriyorum. Hmm, şimdi maymunlar var. Muhteşem. Üç altın yıldız.
Çok iyilerdi.
Onları yenebileceğimi zannetmiyorum.
Ben de dans etmek istemiyorum.
Oraya çıkıp kendi hikayemi anlatmak istemiyorum.
Hey! Tessa, çamur bataklığına düşüp kendini kötü hissettiğin zamanı hatırlıyor musun? Hepimiz yanına zıplamıştık. Birlikteydik. Mia, kocaman muzlu pastayı tek başına bitiremediğin günü hatırlıyor musun? Hep birlikte yemiştik. Eddie, senin dediğin gibi. Birlikte çalışmazsak gösteri yapamayız. Tavus kuşunun bizi birbirimizle yarıştırmasına izin verdiniz. Buraya bir takım olarak geldik çünkü biz bir takımız. Kazansak da kaybetsek de fark etmez. Nasıl, nasıl oynadığımızla değil. Neyse işte, beraber olmalıyız.
Haklısın Koby.
Biz bir takımız.
Evet, Koby'nin dediğini yapalım.
Gerçekten mi? Vay canına.
Ve sıradaki yarışmacı Eddie.
Dur, bir değişiklik oldu.
Değişiklik mi? Nasıl bir değişiklik?
Beraber bir performans yapacağız. Biz bir takımız.
Ha, e, tamam, başlayın. Sanki kazanmak için yeteneğiniz var da. Onlar nereden geldi?
Biz en iyi arkadaşlarız.
Harika bir takımın parçalarıyız.
Daha iyi olamazdık.
Ne yaparsak birlikte yaparız.
Sallanır, eğleniriz hep beraber.
Siz gibi biz de ses çıkarırız.
Ama gördüğün en iyi kısmı
Uyum içinde birlikte yaparız. Bir zamanlar tek başımaydım.
Sonra ben geldim ve biz olduk.
Eğlenceli görünüyor.
Bize de yer var mı?
Katıl bize bunun için arkadaşlar. Vik vik viki viki ka ka ka. Vik vik viki viki ka ka ka. Biz en iyi arkadaşlarız. Bir takımın parçalarıyız. Bundan iyisi hiç olmaz. Her şeyi birlikte yaparız.
Bize bakın, bize bakın, bize bakın hadi. Oh evet evet, oh au. Birlikte olmak eminim eğlencelidir ve böylece herkes kazanan olur.
Biz en iyi arkadaşlarız. Bir takımın parçalarıyız. Bundan iyisi hiç olmaz. Her şeyi birlikte yaparız.
Şimdi size bir takım olarak çalışmanın sonucunu göstereceğiz. Herkes bir takım olarak pratik yaptığımızı anlayacak. Gezgin göstericilere hoş geldiniz diyelim.
Biz en iyi arkadaşlarız. Bir takımın parçalarıyız.
Tabakları düşürsek bile
birlikteyiz ve bu her şey demek.
<laughs>